Merhaba, bugün spin avında kullandığım malzemeleri, verim aldığım yemleri ve benim şu anda kullandığım kamışları, makineleri tanıtacağım size. Başlangıç olarak makinelerle başlayayım. Kullandığımız iki tane takım var. Birini şu an aktif olarak abim kullanıyor, diğerini ben kullanıyorum. İlk makinamız Daiwa Fuego modeli. Çok beğenerek aldık. Beklediğimiz gibi de çıktı makina. Her şeyle mükemmel bence. Hafifliği olsun, balıktaki hissiyatı olsun çok iyi. Makinayı Daiwa'nın çarpı 8 0.16 ipiyle kombine ettik. 0.16 kullanıyoruz iki makinamızda da. Kısaca bir Daiwa'dan özet geçeyim. Bir turu 80 santim sarıyor makinenin. Tatlı su da gayet yeterli, hatta olması gereken. Bir özelliklerinden bahsedeyim. En büyük özelliği Max Yield özelliği. Tatlı suda, tuzlu suda içine su almıyor kesinlikle. Bu Max Yield özelliğini kısaca özetlemem gerekirse manyetik tozlarla karışmış yağ teknolojisi diye geçiyor. Yani bu kafanın içinde kullanılan yağlar manyetik sayesinde yağ makineye yapışıyor ve arada hiç boşluk olmadığı için su, tuz herhangi bir şey mekanizmaya geçmiyor. Burada belli olmaz iç aksamında. Makina 0.13 milimetre misinadan 200 metre kadar alıyor. Zaten tatlı suda yeter de artar bile. Hatta yarısını dolgu kullanıyoruz biz. Makineyi kenara bırakayım. Hatta diğer özellikleri de ATD sistemi var. Auto Tournament Drag System diye geçiyor. Kısaca anlatayım özelliği. Makinenin kalaması ne kadar sık olursa olsun balık veya herhangi bir takılma anında ani bir darbede makine drag sistemini otomatik kendi açıyor. Şu an kalama sıkılı değil. Makinenin kalaması ne kadar sık olursa olsun ani bir çekmede makine kalamasını otomatik kendi gevşetiyor. Bu da ipinizin herhangi bir balık, büyük balık anında patlamasını engeller. Gayet yeterli ve çok iyi bir özellik. Diğer özelliklerine bakayım. Air rotor özelliği var. Bunun üst dönen sistemin titremesi azaltılmış ve hafifletilmiş. Bu sayede herhangi bir şey kalmıyor, olmuyor. Titreme olmuyor sarım esnasında. Bu da gayet iyi bir özellik. 6 rulmanlı. 5 onda 1 devir, 5 3 onda 1 devir özelliği var. 215 gram gayet hafif. Biz bunu hem bot avında, botun üzerindeyken hem de kıyıdayken kullanıyoruz. Hiç yormuyor bizi. Çok iyi ama bu şeyi de etkiler tabii ki. Kullandığınız kamışın ağırlığı da bunu etkiler. Onu da hafif seçmeniz sizin için çok iyi olur.
İp olarak multicolor bir renk kullandım. Bir amacı yok, sadece görüntüsü hoşuma gittiği için. Ya deniz avında metre saymadık, deniz avı gibi metre saymadığımız için bizim için bir artısı yok şu anda. Bunu kenara bıraktım. Diğer kamışım yıllardır, yani diğer makinem yıllardır kullandığım Nexave. Bu makine diğerine göre biraz daha ağır. Çünkü çoğu malzemesi alüminyum ve daha değişik bir kompozit malzemeden yapılmış. Bunun özelliklerine bakalım hemen. Bu arada diğer makinenin 10 kilo drağı vardı. Bunun 4 kilo drağı var. Diğeri 3000'lik, bu 2500'lük makine olmasına rağmen. Bunun devri ondan daha yüksek. 88 santim sarıyor. 3 artı 1 bilyeli. 255 gram. Neredeyse arasında 40 gram fark var diğer makinayla. Diğeri 3000'lik, bu 2500'lük olmasına rağmen. Bu makineden de gayet memnunum. Bayağı güzel balıklar çektim. Şimdi kamışımı da göstereceğim. Hangi kamışla kombine ettiğimi. Bunlar aynı şekilde 0.16 ip var. Aynı misinayı iki makinede dağıttık. 300 metre almıştık. 150-150 dağıttık altına dolgu yaptıktan sonra. Bunu da kenara koyayım. Şimdi kamışları göstereyim. Kamış olarak Daiwa Fuego ile Daiwa Exceler'ı kombine ediyoruz. Bu kamışı, bu seti abim kullanıyor. Abimin kamışı. 2.44, 7.28 Fuji halka. Bununla çok güveniyoruz bu kamışa. Neredeyse bütün balıkları alabilir. Hiç sıkıntısız. Hepsinde sorun yaşamadan kıyı alabilir. Tabii ki düzgün kalama ayarıyla. Şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadık. Sertliği de gayet yeterli. Bakalım hemen. Medium olması lazım sertlik. Burada yazmam medium diye hatırlıyorum ben. Açık takılı hali 2.44, kapalı hali 127 santim. Çift parça kamışlar arabada biraz sıkıntı yaratıyor. Ben kendime pimaş borudan bazuka yaptım. Arabada giderken üstüne malzeme devrilmesin, devrilirse bir şey olmasın diye. Şimdi kendi kamışımı göstereyim. Kendi kamışım Savage'ın, bu da 2.44, burada 2.50 yazıyor ama 2.44, 6.12 modeli. Bu Kalamar Aegis serisi diye geçiyor. Kalamar kamış diye geçiyor ama benim hoşuma gittiği için ben tatlı suda kullanıyorum. Hem levrekte, hem kefalde, hem turnada hep aynı kamışa gidiyorum ben. Sıkıntı yaşamadım daha önce. Bu kamışla 60 santimlik güzel bir turna çektim. O zaman monofilament misina vardı makinama takılı. Balık otun altına girdiği halde kamışla zorlayarak çıkarabildim. Yani bu kamışa da çok güveniyorum. Açıp göstereyim size de.
Üst parçayı göstermeme gerek yok. Bunun halkaları, markasını hatırlamıyorum. Şimdi ekrana yazarım. Bu kamış da gayet hoş. Bu kamış gayet hafif ama biraz esnek bir kamış. Bu kamışın bir özelliği de kalamar kamış olduğu için kalamarın ani de hareketlerde kalamarın ağzını yırtıp yani yemin kancanın ağzından çıkmasını engellemek için yumuşak yapmışlar kamışı. Yani ne kadar zorlasanız bir yumuşaklık var kamışta. Ama benim hoşuma gidiyor bu. Balıkla oynamayı seviyorum ben. Yani balığın zorluğunu hissetmeyi seviyorum. Yoksa sert kamış alıp hiçbir aksiyon hissetmeden balığı sarmayı sevmiyorum. Kamış ve makinelerimiz böyle. Shimano Nexave 2500 HG modeli High Gear olması lazım. Bir de Daiwa Fuego LT3000 DC modeli. Bunları kenara koyduktan sonra favori yemlerimi anlatayım size. Yani kısacası şöyle, her ava gittiğimde yanımda genelde iki çanta götürüyoruz. Birinde silikon, birinde maket yem, kaşıklar oluyor. İlk başta bu sene kullandığımız, geçen sezon kullandığımız favori silikonlarımı tanıtayım size. Kesinlikle Savage'ın Sandeel modeli, limon özellikle. Buna bayılıyoruz. Her yerde balığı görmesi yetiyor. Balığın bunu görmesi yetiyor, öyle diyeyim size. Bu bir numara favorimiz. Aynı zamanda o Savage'ın olması, Savage'ın modeli. Aynı kasa Japanese'in şöyle Glow'unu da aldık. Daha denemedik bunu ama aksiyonu benzer diye düşünüyorum. Bazı Çin modelleri var. Bazı Facebook gruplarına satılıyor. Mavi renk, sardin diye geçiyor. Onlarıyla hiç bulaşmayın. Aksiyonu yok. Zamanında almıştım. Çok eskiden almıştım AliExpress'ten ama aksiyonu aşırı hızlı sarmanız gerekiyor ki aksiyon alsın. Yavaştan bildiğin tahta kütük gibi geliyor. Hiç bulaşmayın. Diğer favori yemlerimizden bir tanesi Savage'ın Cannibal modeli orak kuyruk. Renk fark etmiyor. Fire Tiger var bizim elimizde şu an. Yani her modelinden şimdi verim alabilirsiniz bu yemin. Diğer favori rengim de Cannibal'ın böyle beyaz ama sırtı sarı olan rengi. O da güzel. Yani bu ikisini alıştığım için bundan alıyorum. Yoksa diğerleri de iş görür. Diğer bir yandan benim favori yemim, diğerini daha çok abim kullanıyor. Benim favori yemim Daiwa Dark Shot UV Pearl modeli. Şimdiye kadar bütün trofelerimi bu yemle aldım.
Yani bir cazibesi var herhalde. Hiç bunu attığım yerden hiç boş dönmedim eğer balık varsa orada. Yani genelde balık olan yere gidiyoruz zaten. Eminiz ondan. Hiçbir boş dönmedim bu yemle. Buraya resim koyarım. Güzel bir trofe aldım. Bu yemle aldım. Hatta son anda Savage'ın jigedini açıyordu. Öyle bir balıktı. Dediğim aynı şeyde bahsettiğim yem. Otun altına girip kaldırdığım balık. Bu yem vardı o zaman. Aynı zamanda Delalande'nin diğer bir yemini göstereyim. Varmış elimizde o Savage'ın sırtı sarı dediğim modeli. YouTube'da videolarımız var. Kartları eklerim. Bundan da verim alırsınız. Balık varsa garantisi var yani, öyle diyeyim size. Diğer Delalande'nin böyle bir modeli. Jiget içeriden monte oynar bir jiget. Yapıştırılmış şekilde duruyor burada. İsterseniz bunu gizleyip offset olarak kullanabilirsiniz. Sazlık yerlerde ben içine itiyorum bunu. Normal eğer ot olmadığına güvendiğim bir yerse de açık bırakıyorum. Böyle kullanıyorum. Yani böyle daha garanti oluyor. En azından balığın ağzına oturmama gibi bir şansı olmuyor. Direkt tasmaladığım an direkt ağzına oturuyor. Savage'ın bu rengi de gayet güzel çalışıyor. Bunu çok berrak suda kullanmıyorum ben. Biraz hafif bulanık suda kullanıyorum. Çok dikkat çekiyor bence. Biraz kapalı suda kullanmak daha iyi bunu. Şimdi verim aldığım kaşıktan, turna için kaşıktan göstereyim. Bir Little Cleo'nun bu kaşıkları efsanedir. Her yerde iş yapar. Yani bu 11 gram modeli. Bunda da gayet güzel balıklar aldık. Ben aldım yani. Ben kullanıyorum, bir tane var elimizde. Diğeri de marka fark etmez. Bizdeki Remington olması lazım. Little Cleo'nun çakması diyeyim. Bu rengini kullanıyorum. Başka rengini denemedim. Bu da gayet güzel. Bunda çok güzel bir trofe kaçırdım. Hala ona üzülüyoruz. Çok büyüktü balık. Misineyi koparıp kaçtı, yem de gitti. Ama bu yemden verim alırsınız. Özellikle bu renk. Diğer yemimi göstereyim. Maket yem bu. Bunu önceki videomuzda görürsünüz. AliExpress siparişimiz diye. Bunda da güzel balık aldım. Hatta şuraya yaralamış. Biraz da boya kalitesi kötüymüş. Hızlı şey oldu. Hızlı attı boyasını. Eğer bunu alırsanız üstüne vernik atmayı unutmayın. Kancaları dediğim gibi hala çok sağlam. Herhangi bir paslanma da yok. Çok iyi bunu. Yani bunu tavsiye ederim ama bunu alacak, şu an zamlanmıştır iyice. Yol ücretleri falan. Ama bunu alırsanız üstüne ufak bir vernik atmayı unutmayın. Fazla da kalın olmasın. Hem ağırlaştırır hem aksiyonu bozabilir.
Diğer sezonda, önceki sezonda kullandığımız diğer hover yemimiz de Discover'ın böyle kırmızı kafa bir rengi. Bunda da gerçekten bayağı iyi verim aldık. Hatta bir resim, video bulursam eklemeye çalışırım buraya. Bu rengi bulursanız ucuz, 25-30 lira civarı olması lazım. İş yapıyor. Almanızı tavsiye ederim bunu. Diğer gösterebileceğim yemler. Şuradan çıkarabilirsem bir yem daha göstereceğim. Bayağı güzel bir yem. Hem tatlı suda hem denizde rahatça kullanabilirsiniz. Normalde biz bunu offset iğneyle montelemiştik. Şöyle göstereyim. Offset bir sistem yapmıştık ama altına bir üçlü daha attık. Hareketli bir üçlü var burada. Zaten balığı çekerken bu arkaya geliyor. Ya da buraya saplayabilirsiniz bunu. Arkada sabit de kalabilir. Biz böyle bir sistem yapmak istedik. Bundan da verim alırsınız. Bu da kaliteli yemlerdendir. Şimdi ufak balıklara geçeyim. Levrek'te, tatlı su kefalinde kullandığımız yemlerden bahsedeyim. Tatlı su kefalinde veya levrekte şu tarz crankbait denilen tarzlarda bayağı verim alırsınız. Biz bununla neredeyse her gittiğimizde tutuyoruz. Kefal, levrek fark etmiyor. Bunu görmesi yetiyor. Gayet güzel bir aksiyonu var. Titreşimini kamışta gayet rahat hissedebiliyorsunuz. Öyle bir yem. Sonra Strike Pro'nun meşhur kurbağası. Strike Pro'nun meşhur kurbağası. Bununla da yem alırsınız. Bu büyük modeli. Küçüğünü alırsanız daha iyi olur. Yani bu biraz trofe için daha çok. Büyük kefaller için. Ama levrek görse de affetmez bunu. Sonra diğer levreğe gittiğimizde oltanın ucundan çıkarmadığımız yemleri göstereyim. Yani hep bunlar vardır kamış şeyin ucunda. Oltanın ucunda hep bunlar takılıdır. Birinci model Savage'ın vibrasyon modeli. Üstteki 8.5, alttaki 14.5 model. 14.5 gram modeli. Dediğim gibi bunların aksiyonu gayet iyidir. Bununla balık tutama ihtimaliniz çok zor. Şu an size gösterdiğim yemlerin hepsi banko yemler. Garanti yemler, öyle diyeyim size. Diğer renklerini de göstereyim bunun. Şöyle bir sardin modeli var. Bunları böyle bir kutuda muhafaza ediyorum. Gayet taşıması rahat, kolay oluyor. Takılma dolanma da olmuyor.
Diğer bir yem Pink Blue, mavi pembe. Şöyle daha koyu bir renk var. Full lacivert. Glow aynı zamanda. Diğer favori markamız da Strike Pro'nun modelleri. Burada Cyber Vibe var. 9.1, aynen 9.1 gram modeli. Bunları alabalıkta, levrekte, turnada hepsini kullanabilirsiniz. Özellikle levrek alabalık favorisi. 4,5 gram. Daha güzel göstereyim. Rengi mükemmel. UV bir renk. Diğeri de Astro Vibe modeli. İçinde bilye sistemini görebilirsiniz. Ya da ses yapayım şöyle. Bu vibrasyon yem olmasına rağmen içinde bilye sistemi var. Hem titreşim yaparken hem de içindeki bir biraz nasıl diyeyim, içindeki bilyeler ses yapıyor. Gayet iyi bir yem. Bunları da kullanabilirsiniz. Diğer bir yandan LRF silikonlarını göstermek istersem bunları gösteririm. Zaten fazla silikon kullanmıyorum. Bir yemim daha var, onu göstermedim. Herkes bilir zaten. Savage'ın mikro sandal kitleri. İş yapar bunlar da. Şunları da göstereyim. Bu Fuji'nin Bite Bait yemi. Bununla o kadar çok balık aldım ki artık üstünde tırtık tırtık oldu üstü hep. Tam kamera netliyor mu bilemiyorum. Bununla levrek aldım, turna aldım. Bunu denediğim her atışta turna aldım. Ben levrek diye attım. Her merede ilk buna turna aldım. Ben öyle garip bir anısı var benim için. Yani hala da attı. Benim minik turna favorim bu yani. <laughs> Öyle diyeyim size. Her yerde turna alıyor. Garip bir şekilde bana mı denk geliyor artık bilmiyorum ama turnaların bayağı dikkatini çekiyor. Diğer bir yandan Jigpara'nın bir jigi var elimde. Rengini tam hatırlayamıyorum ama en çok iş yapan modellerinden bir tanesi. Diğer taraftan Mepps, Aglia. Tatlı suda alamayacağı balık yok bence. Bütün balıklar için okey. İş yapar. Yemlerim bu kadardı benim kullandığım. Daha çok model görmek isterseniz Rapala'nın modelleri var. X-Rap, BX Minnow. Bunlar da gayet iş yapar.
Eğer merak ettiğiniz bir sorular olursa yem hakkında, kamış hakkında, misina hakkında bana yorumlarda sorabilirsiniz, cevaplarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa da yorum olursa yem hakkında, kamış hakkında, misina hakkında bana yorumlarda sorabilirsiniz, cevaplarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa da yorumlarda bekliyorum.